Fasikun ve adallahul munafikin vel munafikat vel küffar nara cehennem halidine fiha hiye hasbuhum ve le'anehumullah ve lehum azabun mukim ila ahiril ayet. Kitabımızın 9. suresi Peygamber Aleyhisselam'a Medine döneminde indirilen surelerden bir tanesi olan 129 ayet-i kerimeden meydana gelen, ağırlıklı olarak Peygamber Aleyhisselam'ın Tebuk gazvesinin anlatıldığı sure olan Tevbe suresi. İnşallah 67 ve 68. ayet-i kerimesini ben okumaya, siz de dinlemeye çalışın. Benim okumaya, sizin dinlemeye çalışacağınız ayetlere göre inanıp düşünüp yaşamayı Rabbimiz hepimize nasip etsin. Burada olanlar varsa geçen hafta bu surenin 71 ve 72. ayetlerini okumuş idim. Allah müminlerden bahsediyordu. Müminler birbirinin aynısıdır, benzeridir, destekçisidir, sahibisidir, yardımcısıdır. Ne yaparlar? İyiliği emreder, marufu, Kur'an'ı, kötülükten nehyederler. Kur'an'ın kötü dediği çirkin şeyleri nehyederler. Cömerttirler, namazlarını adam gibi kılarlar diye Allah anlatmıştı. Şimdi burada da Allahu Teala münafıklardan bahsediyor. Münafık kim? Münafıkla ilgili Kur'an'da birçok ayet, özellikle Medine'de inen surelerde Rabbim birçok özelliklerinden bahsediyor. Rabbimiz bizi muhafaza buyursun. Ha bu arada ezberlemeyi kolay ezberleyebilenler varsa Peygamber Aleyhisselam'ın çokça yaptığı bir duayı söyleyeyim size. Peygamber Aleyhisselam Allahümme inni e'uzu bike mineşşikak ve nifak ve su'il ahlak diye sürekli dua edermiş. Müslümanlardan ayrı düşmekten, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım diye dua edermiş Peygamber Aleyhisselam. Arapçasını ezberleyemeseniz de fark etmez. Allah Türkçeden de her dili anlar. Zaten dilleri yaratan kim? Allah. Kolay bir dua var. Allah'ım Müslümanlardan ayrı düşmekten, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım diye sürekli dua edermiş Peygamber Aleyhisselam. Neyse. Münafık kim? Nedir? Rant, menfaat, çıkarcı tipler münafıklardır. Malı çok seven, dünyayı çok seven tiplerdir münafıklar. Nerede menfaat, çıkar, rantı varsa orada olan insanlardır. Menfaati, rantı, çıkarı, malı, mülk, para, pul için her şeyi yapan insanlardır münafıklar. Yalaka tiplilerdir. Menfaat çıkarı olduğu zaman atmayacağı, takla yemeyeceği, halt nane olmayan tiplerdir münafık. Allah korusun. Müslüman olduğu halde, Müslüman olduğunu söylediği halde Müslümanlıkla hiç alakası olmayanlardır. Kur'an'a baktığımız zaman böyle karşımıza çıkıyor. Peygamber Aleyhisselam'dan da bir hadis var. Hepiniz yüzlerce kere duymuşsunuzdur. Belki binlerce kere söylediniz başkalarına. Münafığın alameti ne diyordu Peygamber Aleyhisselam? Üçtür. Konuşunca ne yapar? Yalan söyler. Allah korusun. Yalan. Yalana teslim olmuş bir toplumda yaşıyoruz. Rabbimiz bir muhafaza eylesin. Allah korusun. Söz verir yerine getirmez.
Ustadır. Şu gün bitireceğim işi der. Kaç o gün geçer. Şu gün vereceğim paranı der. Değil mi? Başka içinizde yaşayanlar vardır değil mi? Alacağını getirmiyor adam. Hatta istediği zaman sana kızıyor filan da utanmadan. Ne oluyor ya, kaçacak mıyız filan, kaçan mı var bilmem ne filan. Bu insan olsan olacak. Müslümanlığı bırak. Zaten Müslüman alakası yok da insan bile değil bunlar. İnsan müsveddesi deniliyor ya bu tiplere. Verdiği sözde emanete riayet etmez. Değil mi? Öyle diyor Peygamber Aleyhisselam. Allah bizi muhafaza buyursun. Yalan. Kur'an-ı Kerim'de Allah 22. sure Hac suresinin 30. ayetinde, bakın oraya gidince 22. sure Hac suresi 30. ayet. Şirkle, putperestlikle yalanı eş kılmış Allah. Şirk, putperestlik ve yalan aynıdır diyor Allah. Aynı. Eş. Adam namaz kılıyor yalan söylüyor. Oruç diyor yalan söylüyor. Müslümanım diyor yalan söylüyor. Hacca gidiyor yalan söylüyor. Umre'ye gidiyor yalan söylüyor. Bu ne ya? Bilmiyorum. Neyse uzatmayalım. Kim münafıklar? Şimdi Allah da dört özellik söyleyecek. El <clears throat> münafikun vel münafık. Münafıklar birbirinin benzeridir. Dünyanın neresinde olursa olsun birbirinin aynısıdır. Birbirine destek çıkar, yardım eder, sahip çıkar. Birbirinin aynısıdır. Erkek kadın da fark etmez. Ne yaparlar ya Rabbi onlar? Yemurune bil münker. Kötü, pis, çirkin ne varsa hepsini emrederler. Gavurluk adına ne varsa emreder. Bakın insanlara. Saymayayım şimdi hep ne aklınıza geliyorsa. Düşünün. Gavurluk adına ne var? Şeytani ne var? Münafık bunu emredermiş. Bakın çevrenize. Veya siz böyle yapıyorsanız sizde münafıklık var demektir. Allah korusun. Başka ne yapar onlar? Yemur enehön anil maruf. Güzel, iyi şeylerden öyle rahatsız olurlar ki münafıklar. İyi, güzel. Yani sen bir hayır falan yapacak, o hayırlı bir iş yapacak. Ama aklı çıkar adam. O kadar rahatsız olur. Münafık tipler böyledir. Güzel, iyi, hayırlı ne varsa ondan rahatsız olur. Nefret ederler. Kötü, çirkin, yanlış, pis ne varsa ondan memnun olurlar. Onu tavsiye, onu emre yap derler. Kim bunlar? Münafıklar diyor Allah. Başka ne var onlar ya Rabbi? Ve yakbidûne eydiyehum. Cimridir onlar, cimri. Kimseye zırnık koklatmaz. Müslüman cömerttir. Münafıklar cimridir. Parayı sever. Para onun tanrısıdır, Rabbidir, ilahıdır. Para gidecek, aklı çıkar param gidecek diye. Allah korusun. Cimridirler. Ayet ya. Bak 9. sure Tevbe suresi ayet 67-68. Gidin 50 tane meale bakın, 100 tane tefsir okuyun. Nereye okursanız okuyun. Ayet.
Ya adam hutbeye çıktı böyle söyledi filan demeyin. Ayet okuyorum burada. Gidin kendiniz okuyun. Bakın. Cimridirler diyor. Başka? Nesullah fenesiyum. Allah hiç akıllarına gelmez. Yaşar, kafa, işi, gücü, para, pul, dünya, mal, mülk. Başka bir şey düşünmez. Başka hiçbir şey düşündüğü yok. Yiyecek, içecek, mal, para kazanacak. Pul, mal, mülk, para, pul. Başka hiç düşündüğü bir şey yok. Allah'mış, dinmiş, ölümmüş, cennetmiş, cehennemmiş, ahiretmiş, hesapmış. Hiç umurunda olmaz. Allah korusun. İnnel münafıkın, münafıklar var ya diyor Allah, muhakkak münafık, fasikun, hümül onlar yoldan çıkmış adamlar. Yoldan çıkmış. Fasık yoldan çıkmış demek. Yol var ya, yoldan çıkıyorsun, sapak. Sapıyorsun ya yoldan, Allah korusun. Yani sırat-ı müstakimden çıkıyor. Kim bunlar? İyilikten, güzel, hayırlı şeylerden rahatsız olanlar. Kötülükten memnun olanlar, pislikten, rezillikten memnun olanlar, onu yapın diyenler. Cimriler. Ya aç mı var, garip mi var, mazlum mu var, yoksul mu var, dul mu var, yetim mi var? Hiç umurunda olmaz. Allah dinime hiç aklına gelmez. Varsa yoksa para, mal, mülk. Adama diyoruz ki Allah şöyle diyor, kardeşim ayet diyor, çek ödemiyor, bana para lazım diyor Allah. Ya ben Müslümanım deme o zaman. Değil mi? Müslüman olmak zorunda değilsin ya. Çek senet diyor, ayet ve hadis diyor, çek senet ödemiyor diyor. Bana para lazım diyor Allah. Derdi yok adamın. İşi gücü dünya, dünyanın kulu kölesi olmuş. Peki ne olacak? Ve adallahul münafikin vel münafikat vel küffar. Allah münafık kadın ve erkeklere ve kafirlere vaat etti. Neyi? Nara cehennem. Cehennem ateşi. Ne kadar kalacaklar onlar ya Rabbi orada? Halidine fiha. Ölümsüz olarak kalacak. Allah korusun. Rabbimiz bizleri, eşlerimizi, nesillerimizi münafıktan muhafaza buyursun. Ne demek istediniz şimdi siz amin diyerek? Ben yalan söylemeyeceğim. Verdiğim sözde duracağım. Emanete riayet edeceğim. Öyle dediniz değil mi amin diyerek? Cimri olmayacağım. İyiliği emredeceğim. Kötülükten alıkoyacağım. Allah'ı aklımdan çıkarmayacağım dediniz şimdi siz bak ha. Öyle değil mi? Ben Allah bizi münafıktan korusun dedim. Siz de amin dediniz. Bunu dediniz yani. Bak yalan söylemeyin bir daha. Verdiğiniz sözde durun. Emanete riayet edin. Allah'ı aklınızdan çıkarmayın. Siz öyle dediniz şimdi bak. Böyle yapacağım dediniz. Ona göre ben karışmam.
Bak başka devam ediyor Allah. Hiye hasbuhum. O cehennem onlara yeter diyor Allah. La'anehumullah. Daha da kötü. Allah onlara lanet etmiştir diyor. Allah yalancılara lanet ediyor. İyi, güzel, hayırlı şeylerden nefret edenlere Allah lanet ediyor. Verdiği sözde durmayanlara Allah lanet ediyor. Münafık cimrilere Allah lanet ediyor. Lanet ya. Lanet ne demek? Allah rahmetinden kovuyor. Allah korusun. Ve lehum azabun mukim ve onlar için sürekli kalıcı bir azap vardır buyuruyor Rabbimiz. Rabbimiz bizleri, eşlerimizi, nesillerimizi kaliteli, nitelikli, bilinçli Müslümanlardan eylesin. Münafıklardan ve münafıkların sahip olduğu bütün özelliklerden bizleri muhafaza buyursun. Ela.